Merhaba arkadaşlar. Hem Twitter'da hem de YouTube'da epey bir arkadaş istekte bulunmuş. Birikiyor. Biriktiği zaman da video çekmek zor oluyor. Ben de bundan dolayı bu akşam bir ya da iki tane daha video çekmek istedim. En azından istekleri eritmek <laughs> babında. Öncelikle videoya yine SPK'nın uyarısıyla başlayalım. Bu hem YouTube kanalındaki hem Twitter'daki paylaşımlarım, sosyal medya paylaşımlarım yani yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Al, sat, tut gibi tavsiye içermez arkadaşlar. Bunlara uyarsanız, yani buradaki söylenenlere uyarsanız zarar edebilirsiniz. Videoyu durdurup uzun uzun okumak isteyen okuyabilir arkadaşlar diyelim. Hemen hızlıca geçelim. İlk görmediğim isteklerden biriydi Cemaş. O yüzden öne aldım. Şöyle bir haftalık grafiğinden bakacak olursak aşağıda direkt şeye bakmak istiyorum arkadaşlar. Hacimsel yapılarına. Şurada bir hacim var. Şuralara kadar gitmiş. Burada uzun süre bekleyen bir yapı. Sonra tekrar hacimsiz, tekrar hacim oluşmaya başlıyor ama gördüğünüz gibi satış hacimleri yükseklik olarak fazla. Bundan dolayı da satış aşağıya, yukarıdan aşağı gelmiş. Sonra yine yatayda devam edip çok buradan önceki hacimlerin hepsinden çok daha yüksek hacimler oluşmaya başlamış şu bölgede arkadaşlar. Şurası pandemi. Pandemiden hemen önce bakın şurada çok yüksek hacim var. Şubat, 24 Şubat, onun peşinden 2 Mart. Bu aralık zaten bütün dünyada pandeminin başlangıcı kabul edilen zamanlar, bilinç anlamında, farkındalık anlamında. Sonra zaten yıkılış oldu. Şuralarda hacimde düşmeler var. Sonra hızlı bir şekilde toparlanma var. Şurada oldukça yüksek bir hacim. Burada tekrar hacim düşmüş ve tekrar yüksek hacimler başlıyor. Haftalık bazda ve haftalık bazda görecek olursak Cemaş'ta yukarıya doğru yükselmeye başlamış. Yani şurası için konuşursak 1,5 liralardan 2.38'lerde şu anki fiyat ki daha üstünü görmüş. 2,5'ların üzerine çıkmış. Biz de burada formasyon var demişiz. Bir tane formasyonuna bakmışız zaten, muhtemelen eski videolarda göz atmışım. Formasyon hedefi belirlemişim. Şöyle bir şuradan bakacak olursak yaklaşık seviyelerine hemen öbür Fibo'yu silmeden nerelere gelir diye. Yani bulmak adına hızlı olalım diye arkadaşlar. 0.5 yerine 0.4 desek şuna. 5 çok mu aşağıdaydı? Evet. 46 desek bir denesek bakalım. O 46 bile Bazı arkadaşlar şey diyor, yani bu ne böyle uğraşıyorsun diye. Spesifik hedef bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. 43. 0.5 kalsın burada. Bozmamış olalım. 43 1 bölü 43 ile kontrol edeceğiz. 1 bölü 43. 232 hedefi varmış. 2.60'mış ve bunu görmüş arkadaşlar Cemaş. Yani teknik açıdan bakarsak şu yapı ve buradaki kalkış başlamış. Şurası şöyle belki bakılınca şu civarlar. Şuradan itibaren kırdıktan sonraki oluşan hedef yaklaşık 1.60-1.70'ler itibariyle harekete geçti dediğimiz hedefi 2.60, neredeyse 1 liraya yakın bir fiyat artmış burada. Yüzdesel bakarsanız da oldukça yüksek bir oranı var. Bu yapının hedefine ulaşmış. Daha üste gider mi? Gidebilir arkadaşlar. 2.32 gördüyse daha üstünü deneyecekse eğer, soranlar oluyor daha üstü olamaz mı diye. Olabilir tabii ki, niye olmasın arkadaşlar yani. Şöyle şunu seçeyim de şey yapmıyor, kabul etmiyor. 3.63 girmişiz bir yere, onu silelim. 3.63 yerine 3.32 girelim. 3.14 arkadaşlar. Eğer 2.60 üstüne çıkar ve hacim desteğiyle beraber burada kalırsa yukarıda gideceği öncelikli hedef olarak 3.14 beklenebilir. Cemaş için diyelim. Bir sonrakine geçebilirim arkadaşlar. Aynı arkadaşın bir isteği daha vardı. Bundan sonra da arkadaşlar şey yapalım. Bir istekte bulunalım sadece. Çünkü yetişemiyorum, gerçekten artmaya başladı. Bir günde 15 tane 20 tane hisse bakmak epey bir zaman alıyor. Hani makul olmaya çalışıyoruz ama yetişebildiğim kadarıyla, yani bakamazsak üzülürüm. O anlamda 1, 2, 3. 1, 2, 3. Şurası 4 kabul edilir mi? Edilir arkadaşlar. 4'ten 5'e şuraya iniş yapmış. Burada işkence oluşturmuş. Belki burada kalkıyor diyeceğiz ama şurayı düşük gördüğüm için ben burayı 4 kabul ediyorum. Burayı da 5 kabul edeceğim gene QM hedefi olarak neler çıkacak diye bakmak için. Buradan bakacak olursak şurası 0.5. 0.5 için bakacağımız hedefimiz çok bariz belli.
2'dir. O da 25.55 arkadaşlar. Karel için öncelikli hedefimiz. Şuraya bir tane yatay atalım. Sanırım yatayda zaten arkadaşlar. Şu kısmı bir önce şunu bir temizleyelim mi? Temizleyelim. Şöyle de görebilelim rahat rahat. Şu kısma tam şu tepe noktasına seçmedi sanırım. Bir tane yatay atacak olursak arkadaşlar bakın. Şurada ne kadar dikine de olsa şu pandemi düşüşü sonuçta. Şurada bir yapı oluşmuş arkadaşlar. Oyalanıyor. Şurada bir daha var. Gördüğünüz gibi. Ve yukarıya doğru kırmış. Şunun boyu kadar kısmı gitmiş. Bunun kadar henüz gitmemiş sanırım. Şöyle kontrol edelim. Şöyle şuralar. Bakalım gitmiş mi onunki kadar. Evet, bu da gitmiş. Aynen bunu da görmüş. Sırayla hepsini vuruyor demek ki. Şunun hedefi için bakacak olursak. Bunun hedefi de şuralar arkadaşlar. 25, 48'ler falan. Sanırım QM hedefiyle de 3 aşağı 5 yukarı örtüşüyor. Öncelik olarak bakacağımız yer oralara gelirse ve istek olursa tekrar bakarız. Ama Karel için şunu söyleyebiliriz. Bazı hisselerde şey farklıdır. Yani yapısal durum farklıdır. Bakın şuralara kadar gelmiş yıllar boyu. Şunun aylığına gelelim. Aylığında bakalım. Yıllar boyu şuraya gelmiş. Burayı katladıktan sonra yukarıya doğru hareket yapmış. Yani şu hareketi yapmış. Yukarı doğru gitmiş. Güzel bir formasyon oluşturmuş burada. Şimdi şu nokta için bakacak olursak arkadaşlar, eğer yukarı gidesi varsa bu hissenin, şöyle bir formasyonu var bu hissenin arkadaşlar. Şöyle temizleyeyim. Yaklaşık şu boydan alırsak, seçemedim sanırım. Şuraya kadar, en kötü ihtimal şuraya kadar oluşmuş bir yapı var. Bu da üstüne koyduğumuzda şuradan itibaren yaklaşık bakıyorum arkadaşlar. Şuralardan itibaren 30-50'ler zaten 25,5'ları falan görmüştük. Buradan da 30-50, eğer daha da altıysa işte 5.48, 2 lira falan daha koyarız üzerine, 32'ler falan. Yani 25-35 arasında bir bölgelere tekrar bir sıçrama yapabilir. Sonuçta şu anlık çıkışları, inişleri de var hissenin. Bunlarla beraber takip etmek lazım. 3 tane farklı açıdan hisseye bakıp düşünceyi, görüşü söyledim arkadaşlar.
Eczacıbaşı ilaç var. Aylığına bakarsak arkadaşlar 2007'den 2015'e kadar geldiği yer şu aralık. Şurayı yukarıya kırdıktan sonra, yani şuradan düşüp tekrar buraya geldikten sonra 2 yıl sonra şurada dolaşmaya başlıyor. Şu aralıkta şöyle gösterelim. Şu yataylıkta dolaşmaya başlıyor ve burayı kırdıktan sonra da şöyle bir hareket yapıp tekrar şu seviyeye gelmiş ve buradan başlamış yükselmeye. Hacimsel olarak bakarsak arkadaşlar şu kırıp yukarı çıktığı yer. Buradaki hacim, şurada bir hacim var. Sonra yükseliş yapıyor. Şurada bir hacim var. Tepe yaptığı yer. Buradaki hacim öbürlerin hiçbirisiyle alakalı değil. Son zamanlardaki hacimler oldukça yüksek. Bazı büyük hisselerde bu daha da net bir şekilde görünüyor arkadaşlar. Burası için nasıl bir şey söylerseniz falan diye çok soruldu arkadaşlar ama yani direkt şu ya da bu demek çok doğru olmuyor. Bakın şu bölgesi şöyle bir yapısı ya da şöyle bir yapısı daha doğru olur. Bir bayrak yukarı kırmış. Sonra şöyle bir şey oluşturmuş. Böyle kırarak yukarı çıkmış. Bunun boyu kadar gidiyor yalnız arkadaşlar. Sonra aşağı doğru inmiş arkadaşlar. Şöyle bir satış gerçekleşmiş. Şu seviyelere kadar tekrar düşmüş ve tekrar yukarı çıkmış. Şu anda şöyle bir çanak oluşturmuş burada arkadaşlar. Buranın üzerine atmış, inmiş, tekrar üstüne atmış, tekrar o seviyelere kadar inmiş, şuralara kadar inmiş. Yani şunu temizleyerek bakıp söyleyelim. Şöyle bir yatay çizgimizi atalım şuralara. Şurası yaklaşık kabul görür. Şöyle. 6.82'nin altına inmediği sürece arkadaşlar, üstünde kaldığı sürece sadece şuradaki formasyon bile, bakın buradaki formasyon bile şöyle yukarıya doğru bir atak bekletiyor. Şunun boyu kadar yaklaşık 8 38-40'lara kadar gidecek bir atak bekletiyor. Şuradan alacak olursak şuraya, buralardan bir yerden de kırarsa arkadaşlar, işte bakın 8.30-8.60 arası bir yerleri herhalde tekrar görebilir gibi, yani tekrar derken oraları görebilir gibi bir formasyon var. Sonuçta hacimsel olarak destek gelmiş son zamanlarda, şu aralık için söylüyorum. Buralarda düşmeler var. Tekrar atak yapmış yukarı doğru. Takip edip bakmakta fayda var.
Perkusan Yalıtım. Buna zaten bakmıştık arkadaşlar. Çok fazla bir değişikliği yok. Bunun var olan yapı içerisindeki hedefi de var. Buradaki hedeflerini de 1, 2, 3, 4, 5'ten söylemişim. Bakın 9, 16 diye. Ekstra bir şey bakmaya gerek yok. Videoda, önceki videodan bakabilir isteyen arkadaşlar. Burada şöyle bir risk var. Ondan bahsetmiştim. Şu kısım dikkat etmek lazım. Aşağı doğru sarkarsa ters flamadan aşağı inebilir. Ama hacim burada harekete geçmiş. Şöyle büyüteyim birazcık. Hacmi de görelim. Bakın yukarı kıvrılmış yeşil yukarı doğru hızlı bir şekilde kesmiş. Aşağı inmek yerine yukarı çıkmayı tercih etmiş. Ben ayın kaçında baktım emin değilim ama şu an günlükten bakıyoruz. Günlükten bakınca şöyle 1, 2, 3 gün, 3 günden önce baktıysak eğer, şuralarda bir yerde baktıysak üstüne atmış. Yani geldiği yerin üstüne tekrar atmış. Şuralara atmış. Tekrar kırmızı mum yakmış. Şu anda dikkat edilecek yer işte şu nokta 6.34'ler. Buraların üstünde kaldıkça hacim şurada daha net görünüyor şu anda bakın. Yukarıya doğru hamle yapacaktır. Sıralı hedefleri de ekranda görünüyor arkadaşlar. Takip edilebilir. Şu aralıkta 7.54-7.37 aralığında belki bir tuzaklama yapabilir, çık in yapabilir, dolaşabilir. Hisseler bazen tıkır tıkır yukarı giderken bazen bazı yerlerde takılıp dinlenebiliyor. Bunu göz önünde bulundurarak hisseye bakabilirsiniz diyelim. Kuyaş var, bakalım diyenler oldu. Kuyaş için şöyle bir şey çizmişim arkadaşlar. Ben 1, 2, 3, 4, 5'i zaten var burada. Kabul görürse 1, 2, 3, şöyle 4, işte 5 burası kabul görür mü, işte bir şey diyemiyorum ama en azından şurası için var. Yukarıya doğru kıvrılıp giderse en azından şöyle bir yaklaşık çanak hedefi gözetilir. Fincan kulp dersek buna kulp hedefi gözetilir. Bu da 3.13, 3.14'lere falan tekabül ediyor. Yüzdesel bakarsak buradaki fiyattan oldukça da makul ve güzel bir fiyat arkadaşlar. Şurası için düşünecek olursak 0.50'lere gelmiş deyip buradan 0.50'lerden şöyle yaklaşık alırsak da 3.02 falan da formasyon hedefi var diyebiliriz arkadaşlar.
5 tane hisse bakmışım. Bir 5 tane hisse yeter arkadaşlar bu video için. Uzatmayalım. Şimdilik video da çok çok uzun olunca arkadaşlar sıkılıyor. Kanala abone olarak destek olmayı isterseniz çok sevinirim arkadaşlar. Videoları beğenirseniz ya da beğenmiyorsanız beğenmeme tuşuna basabilirsiniz. Beğenmiyorsanız niye beğenmediğinizi yorum olarak yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Birkaç tane videoda var beğenmiyorum'a tıklanmış. Yani niye ona tıklıyorsunuz diyecek halim yok tabii ki. İlla ki beğenmeyenler çıkabilir. Niye beğenmediğinizi söylerseniz hani belki makul benim yapabileceğim bir şey vardır o beğenmediğiniz durumla alakalı. Onunla ilgili de çalışma yaparım en azından. Ama yok benim anlatış tarzımı beğenmemişsindir, ses tonumu beğenmemişsindir, analiz etme şeklimi beğenmemişsindir. Onları da belirtirsin. En azından derim ki bu konularda beğenilmiyormuşum diye bilirim. Bu da bir dönüt olmuş olur. Twitter hesabını da takip edebilirsiniz. Bildirimleri açarsanız anlık olarak paylaşımlardan haberdar olmuş olursunuz. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kazancınız bereketli olsun. Hadi buyursunlar.